Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda size Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Büyük Nutku'ndan bir parça sunacağız. Hazırsanız başlayalım. Buyurun. Muhterem efendiler, Telgrafnamenin ikinci maddesindeki adı geçenin hiç kimseyi dinlememesinin tepelenmesine, katline neden olarak gösterilmesi asla doğru olamaz. Merhum şehit beni dinliyordu. Benden emir alıyordu. Verdiğim emre göre hareket ediyordu. Başka bir makama veya şahıslara bağlı olduğunu, onlardan emir alması lüzumunu kendisine emretmemiştim. Bu nedenle İstanbul'dan her önüne gelenden, İçişleri Bakanlığı'ndan, Jandarma Kumandanı Hain Kemal Paşa'dan verilen emirleri dinlememesi zaten talep ettiğimiz bir şeydi. Kuvayi Milliye adına eşkıyalık ve fecaat yapanın da kendisi olmayıp, Küçük Aslan çetesi gibi hainane özel maksatla teşkil edildikleri vesikalara dayanılarak anlaşılmış olan çeteler olduğu ve Yahya'nın bunların eşkıyalıklarını önlemeye çalıştığı da sözlerine itimat olunmak lazım gelen kişilerin tahkikatıyla sabit olmuş bir keyfiyettir. Gebze Müdafaa Hukuk Heyeti Reisi ile Gebze Kaymakamı Fevzi Bey'in müşterek imzalarıyla üzücü vakanın vukuundan evvel makine başında vuku bulmuş olan bir müracaatı da zikretmeden geçemeyeceğim. Gebze Kuvayi Milliye Kumandanı Yahya Bey hakkında bazı kimselerin iftiralarıyla en nihayet Salı gecesi İstanbul'dan Erkan ve üst subaylar kumandasında gelen 2000 kadar bir kuvvetle Tavşancıl'da kuşatma altına alındığı ve şu anda kuşatma altında bulunduğu şimdi ahaliden aldığım malumattan anlaşılmıştır. Böyle vatanı için çalışan bir zata karşı yapılan bu muamelenin pek haksız olduğu siz kumandanımızın yüksek malumudur. Adı geçen kumandanın kurtarılması hakkında ne gibi bir muamele yapılacağının emrini ve bildirilmesini makine başında bekliyoruz. İmzalar Kaymakam Fevzi, Müdafaa Hukuk Heyeti Reisi Hacı Ali. Efendiler, o tarihlerde İzmit bölgesinde Kuvayi Milliye Teşkilatı ile uğraşan Mebus Sırrı Bey'in de bu konudaki bildirimlerini aynen arz etmeme izin verin.
İzmit, 11 Ocak 1920, 20. Kolordu Kumandanlığı'na. 1. Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine. Haberleşmesi 4 gün olmuş olan Yahya Kaptan meselesi nihayet haber almış olacağınız üzere şehadetiyle neticelendi. 2. Yahya Kaptan'ın İstanbul kapısındaki teşkilatlanmış bir mahiyette mevcudiyetini muhafazası herhalde Kuvayi Milliye'ye karşı muhalif bulunan kişileri korkutmaktan uzak kalmadığından ortadan kaldırılması tasarlanmış olduğunda şüphe yoktur. 3. Ortadan kaldırmanın bu maksatla tasarlanması meseleyi mevzi mahiyetten çıkartmakta ve heyeti temsiliyece düşünülmesini gerekli kılmaktadır. 4. İzmit ilçesi eşkıya yüzünden huzursuzken yerinden kımıldamayan ve maiyetinde hiçbir kıtaya emir vermeyen, yanındaki mapushaneden 15-20 kişinin birden firar etmesini her gün adi meselelerden sayan alay kumandanı Hikmet Bey, Yahya'nın ortadan kaldırılması keyfiyetini ehemmiyetli görmüş ve aldığı jandarma kuvveti ile bizzat hareket etmiş ve nihayet Kuvayi Milliye'ye mühim bir darbe vurmak suretiyle maksadına nail olmuş bulunuyor. Devamı var. Mebus Sırrım. İmza 1. Fırka Kumandan Vekili Fevzi. 20. Kolordu Kumandanlığına. 5. Gebze'de teşkil edilmiş bulunan Kuvayi Milliye'nin başsız kalması bundan sonra oraları dehşete düşürecektir. 6. Buralarca bütün Kuvayi Milliye'nin dayanağı olarak bilinen Yahya'nın bu suretle imhası kamuoyunu haklı olarak karıştırmıştır. 7. Yahya'nın ortadan kaldırılması, hükümetin Kuvayi Milliye'ye karşı bundan böyle alacağı tecavüzkar vaziyete delil sayılmaktadır. 8. Bu hareket yabancılarca dahi şüphesiz Kuvayi Milliye'nin hükümetin gözünde ihmal ve imha edilebilir bir mahiyette görüldüğüne hükmedilecektir. Bu itibarla gerekli tedbirler alınmalıdır. Devamı var. Mebus Sırrı. İmza 1. Fırka Kumandan Vekili Fevzi. 20. Kolordu Kumandanlığına.
1. 68 numaralı şifreye ektir. Devam. Vaziyet karışıklıktan kurtarılmadığı ve Gebze kuvvetlerinin hemen güvenilir bir zata verilmesi tedbiri alınmadığı takdirde Üsküdar ilçesi dahi dahil olduğu halde bütün İzmit sancağında bir tek kişinin bile Kuvayi Milliye taraftarlığı etmesine imkan bulunamayacağı katiyen bilinmelidir. 2. Jandarma Alay Kumandanı Hikmet Bey'in vakit kaybetmeksizin kaldırılması elzemdir. 3. İzmit ilçesinde Kuvayi Milliye'nin mevcudiyet kazanabilmesi, Nizamiye hizmetinde bulunan Kaymakam Fevzi Bey'in jandarma kumandanı olmasına bağlıdır. Başka çare yoktur. Bunu ehemmiyetle arz ediyorum. Mebus Sırrı. İmza 1. Fırka Kumandan Vekili Fevzi. 20. Kolordu Kumandanlığına. 1. 79 numaralı şifreye ektir. Kuvayi Milliye'nin Anadolu taraflarında küçük görülmekte olduğu hakkında dolaşan söylentiler, acı hadise üzerine muhaliflere daha ziyade kuvvet vermiş olduğundan, kuvvet ve zindeliğin kayba uğramadığını gösterecek fiili bir tedbir alınması elzemdir. 2. Ali Fuat Paşa Hazretlerinin buraya kadar teşriflerini lüzumlu görmekteyim. 3. İzmit livasına ehemmiyet verilmesini ve ehemmiyet verildiğini gösterecek fiili tedbirler alınması lüzumunu tekrar için mecburiyet görüyorum. Mebus Sırrı. İmza 1. Fırka Kumandan Vekili Fevzi. O tarihte İstanbul'da bulunan Rauf Bey de şu mektubu gönderdim. İstanbul, 19 Şubat 1920. Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine. Yahya Kaptan'ın teslim olduktan sonra öldürüldüğü buracada anlaşılmıştır. Muhafızlığa müracaat edilmiş, otopsi de yapılmıştır. Kanuni takibatı hükümet eline almıştır efendim. Tazimat arz eyleriz. İmza Hüseyin Rauf. Efendiler, Yahya Kaptan'ın katledildiğine şüphe kalmamıştı. Bu hakikat bilindikten sonra katil olan hükümetin yasal takibatı eline almış olması, cinayet faillerinin meydana çıkmayacağına delil değil miydi?
Fakat efendiler, zaman her şeyin, her hakikatin, tarihin samimi sinesinde değerlendirilmesine kefildir. Muhterem efendiler, hükümeti ve İstanbul'daki teşkilatımız reislerini böyle çirkin bir cinayetin işlenmesine aracı olmaya sevk eden nedenlerin ve tesirlerin incelenmesinin cidden ibret verici sonuçlara varacağına kani bulunduğum içindir ki, dıştan ehemmiyetsiz gibi görülebilecek olan bir vakayı delillere ve belgelere dayandırarak izah ettim. Bu izahatımla milletin gözünde açık bir inceleme zemini hasıl etmeye yardım edebildiysem, vicdani görevlerimden birini yapmış olduğuma kani ve müsterih olacağım. Efendiler, bu hadiseyi incelerken iki noktayı nazarı dikkatte tutmakta faydalı olur. O noktalardan birincisi, Said Molla'nın mensup olduğu gizli teşkilat ve Gebze, Kartal bölgesinde tamamen bu teşkilata mensup şahısların ve çetelerin rolü ve bu rolü bizim adamlarımıza ve teşkilatımıza atfetmekte ve vatanperver yaşayan zevatı aldatmakta ve iknada gösterilen maharet ve başarı. İkincisi, İstanbul teşkilatımızın reisleri ki bize heyeti temsiliyeye tabi ve onun talimatı ve bildirimleri dairesinde hareketle yükümlü bulunuyorlardı ve ancak bu yükümlülüğü samimi olarak yerine getirmekle genel istikamette isabetle yürümenin kuvvetle muhtemel olacağını kabul etmeleri icap ederdi. Halbuki bu kişiler kendi akıl ve tedbirlerini heyeti temsiliyenin ikazları karşısında yüksek görmekten kurtulamamışlar ve bağımsız hareketlerine engel olunmasını izzeti nefis meselesi yaparak asabileşmişler ve bu sakat hissin tesiri altında aldatılmaya kadar varmışlardır. Diyelim ve yayınımızı burada sonlandıralım. Sonraki yayınımızda buluşabilmek umuduyla hoşça kalın.